Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz diyorum. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Yasama Yılı Değerlendirme Toplantısı bildiğiniz gibi geleneksel olarak her yıl yasama yılının başlangıcında e, gerçekleştiriliyor. Bu bir yılı aşkın süredir yapılan faaliyetlerle ilgili olarak hazırlanan faaliyet raporunu e, basılı olarak sizlere sunmadık. Bu bir tane kütüphane için, e, arşiv için bunu bastık. Ayrıca sizlere de bu Q R koduyla e, dağıtılacak toplantıdan sonra e, ümit ederim orada daha detaylı olarak e, yapılan faaliyetleri izleme imkanını bulacaksınız. Ben Deniz, müsaadenizle çok kısa bir şekilde e, bu e, süre içerisinde yapılanları, yasama faaliyetleri, denetim faaliyetleri, parlamenter diplomasi faaliyetleri ve devam ettirilen projelerle ilgili e, böyle birkaç tane temel hususu sizlerle paylaşıp en kısa sürede e, bu toplantıyı sonlandıracağız. Ondan sonra da sizlerin soru ve cevaplarınızla e, toplantıya devam ederiz. Öncelikle kanun teklifleri bakımından yirmi sekizinci yasama döneminde toplam iki bin dört yüz kırk iki kanun teklifi milletvekilleri tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulmuş. Halihazırda genel kurul gündeminde yetmiş altı, komisyonlarda da iki bin iki yüz elli üç kanun teklifi bulunmaktadır. Yine bu yasama dönemi içerisinde dört kanun teklifi Cumhurbaşkanı tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuştur. yirmi sekizinci yasama döneminde toplam yetmiş üç kanun kabul edilmiş, elli dört Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı alınmıştır. yirmi sekizinci yasama döneminde genel kurul ve komisyonlarda dört yüz altmış sekiz bileşim gerçekleştirilmiş. Toplam bin beş yüz on iki saat, hatta dakikası da var, kırk dokuz dakika toplantı yapılmış ve bu çerçevede elli beş bin dört yüz elli dokuz sayfa tutanak, e, tutulmuştur. Değerli arkadaşlar, burada öncelikle şunu ifade etmek isterim. E, ziyaret ettiğimiz, gördüğümüz birçok parlamentoda, parlamento ile kıyaslandığında Türkiye Büyük Millet Meclisi hakikaten son derece fedakarca çalışmalar, çalışmaların yapıldığı bir meclistir. Bazı meclislerde ayda bir, ayda iki toplanılan ülkeler var. E, haftada bir toplanan ülkeler var. Ama bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi bildiğiniz gibi rutin olarak haftada üç gün toplanıyor ve gündemine hakim bir şekilde gündemindeki e, gel-, e, konuşmaları, yasalaşma, yasa faaliyetlerini, denetleme faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Bu süre içerisinde ifade ettiğim gibi bin beş yüz on iki saati aşkın görüşme yapılmış.
Bu görüşmelerin içerisinde çok sayıda kanun teklifi kabul edilmiş, yasalaştırılmış, çok sayıda uluslararası sözleşme e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmiş ve yasalaşmış. Bu süre içerisinde geneline baktığımız zaman fevkalade nezih ve fedakar bir çalışma ortamı ortaya konulmuş. Ama maalesef zaman zaman kaba sözler, karşı tarafı yok sayan, karşı tarafı hakaret eden bir takım sözler, yaralayıcı sözler ve kavgaya varan tartışmalar görüntüsü altında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu çalışması, bu fedakarca çalışması gölgelenmektedir. Ayrıca bu süre içerisinde şunu da çok açık söyleyeyim. Zaman zaman hükümet partisinin temsilcilerinin, iktidar tarafının görüşmeler kendi sözlerinden vazgeçtikleri, zaman zaman da muhalefet partilerinin vermiş oldukları e, grup önerilerini geri çektikleri olmuş. Görüşmeler fevkalade önemli bir oranda nezaket içerisinde sürdürülmüştür. Ama ifade ettiğim gibi bu kaba ve yaralayıcı sözlerin zaman zaman yer alması, kavga görüntülerinin meclisin mehabetine yakışmayacak görüntülerin ortaya çıkmış olması hepimizi derinden üzüyor ve milletimizi de gerçekten yaralıyor. Bu anlamda bu görüntülerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye siyasetine yakışmadığının bir kere daha altını çizmek isterim. Bütün milletvekili arkadaşlarımızı bu konuda daha hassas davranmaya davet ederim. Ayrıca hemen dönemin başında parti gruplarına yapacağım e, ziyaretlerde de dile getireceğim konulardan birisi de budur. Parti grup yönetimlerinin bu konuda daha hassas olmalarını e, ve e, partilerin e, gerekli dikkat içerisinde yasama faaliyetlerini, denetleme faaliyetlerini, meclisin faaliyetlerini sürdürmesi gerektiğinin hepimizin topyekün menfaatine olduğunu ifade etmek isterim. Ayrıca bu süre içerisinde e, yazılı soru önergeleri de verildi. Bu soru önergelerinin on altı bin beş yüz yirmi yedi adet olduğunu, bunlardan dokuz bin beş yüz altmış dokuzunun da cevaplandırıldığını ifade etmek isterim. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak bendenize karşı da e, seksen dört soru önergesi verilmiş. Bu seksen dört soru e, sorunun e, yazılı soru önergesinin yetmiş yedi tanesi cevaplandırılmıştır. Bu denetim faaliyetlerinin dışında ayrıca kırk beş genel görüşme önergesi verilmiş. bin sekiz yüz dokuz meclis araştırma e, grubu kurulması için öneri verilmiştir, önerge verilmiştir. yirmi sekizinci yasama döneminde iki araştırma komisyonu faaliyetlerini tamamlamış. Bunlardan birisi balıkçılık ve su ürünleri sektöründeki yaşanan sorunların tespitiyle ilgili komisyon. Diğeri ise Erzincan İliç Maden Kazası'nı Araştırma Komisyonu'dur. Her iki e, Komisyonun da raporu tamamlanmak üzeredir ve bu rapor yayınlanarak Meclis Başkanlığı'na e, verilecektir. Bu yasama ve denetim faaliyetleri çok kısaca ifade ettiğim, detaylarını e, bu raporda bulabileceğiniz yasama ve denetim faaliyetlerinin dışında özellikle bu dönem, yani yirmi sekizinci dönemin ilk gününden itibaren söylediğimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını idrak eden e, bir meclis, bu meclisin üzerinde önemli sorumluluklar olduğu, milletin menfaatine olacak işler, işleri gerçekleştirmek gibi büyük bir yükümlülüğün olduğunu tekrar ifade etmek isterim. Bu çerçevede yeni anayasa çalışmalarının da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek önemli ödevlerden birisi olduğunu ifade etmek isterim. on iki Eylül'ün artık anayasasından kurtulma vaktinin tamamıyla geldiğini, bu çerçevede toplumun bütün kesimlerinin görüşlerinin dile getirildiği süreçlerin sonunda hem yöntem itibariyle hem de içerik itibariyle tartışmaların olgunlaşmasıyla birlikte anayasanın meclis çatısı altında da yasal zeminler çerçevesinde de tartışılmasının mümkün olduğunu ifade etmek isterim. Sivil, demokrat, katılımcı, güçler ayrımı prensibini bütünüyle e, benimsemiş, Türkiye'nin gerçeklerine uygun ve milletimizin ihtiyaçlarını karşılayacak bir anayasa e, çalışmasının yapılması zorunludur. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz e, yasama yılında bu konuyla ilgili olarak bütün siyasi partilerle temaslarımızı sürdürdük. O günkü şartlar içerisinde kategorik olarak hiçbir siyasi parti kapıyı kapatmadı. Zaten görüşmelere başlamadan evvel parlamentoda grubu bulunan ya da bulunmayan, temsil edilen bütün siyasi partilerin parti metinlerini inceledim. Hepsinde ya yeni anayasa tabiri ya da anayasanın köklü bir değişim, değişikliğe gidilmesi, anayasada köklü bir değişikliğe gidilmesi talebi yer alıyor. Dolayısıyla zaten şu anda parlamentoda bulunan siyasi partilerimizin tamamı anayasa konusunda geçmiş dönemlerinde ya parti programlarında ya seçim beyannamelerinde bu zorunluluğu dilere, dile getirmiş vaziyetteler. Dolayısıyla bundan sonra da bu zeminin gerçekten demokratik uslup ve mehabet içerisinde tartışmaya uygun bir şekilde açık tutulması için, bu müzakerelerin gerçekleştirilmesi için ben denizde üzerime düşen sorumluluğu yerine getirmeye gayret edeceğim. Birkaç tane temel hususu ifade etmek isterim. Şimdiye kadar anayasanın içeriğiyle ilgili hiçbir tartışmanın içerisinde olmadık. Sadece yönteme ilişkin partilerin tamamının katıldığı katılımcı ve bütün Türkiye'yi kapsayan kuşatıcı bir anayasanın yapılması gerektiği üzerinde durduk. Bu çerçevede ilk dört madde konusunda Türkiye'de parlamentoda temsil edilen partilerimizin hemen hemen tamamına yakını, kahir ekseriyetinin herhangi bir iddiasının, teklifinin ya da bir sorunun olmadığı, Bundan dolayı ilk dört madde hakkında yapılacak herhangi bir tartışmanın sadece lüzumsuz gerilimlere ve zaman kaybına neden olacağını ifade etmek isterim. Dolayısıyla anayasa tartışmalarının şeffaf bir zemin içerisinde yapılması herhalde en hayati hususlardan birisidir. Parlamentoda bulunan ve parlamentoda temsilcileri bulunan partilerin görüşlerinin alınması ve bu sürecin açık bir şekilde yürütülmesinin yanında önümüzdeki dönemde üniversitelerin, hukuk camiasının, sivil toplum kuruluşlarının, görüşü olan bütün kesimlerin, biz de bu konuda bir teklife sahibiz diyen bütün kesimlerin görüşlerinin alınacağı, süresi belki önümüzdeki süre biraz uzun olabilir. Bu tartışmaların olgunlaştırılacağı bir dönemi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı olarak bu dönemin yürütülmesiyle ilgili kendimizi yükümlü sayıyoruz. Bu çerçevede şunu da ifade etmek isterim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bir anayasa yapamaz görüşü dışındaki bütün görüşlerimiz, görüşleri biz dinleriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa yapma yetkisine de gücüne de sahiptir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böyle bir yetkisi yoktur diyenler demokrasiyi özümsememiş olan kesimlerdir. Dolayısıyla bu süreçte herkesin tartışmalarını dile, dile getirebileceği ve Türkiye'de sadece bir ya da birkaç partinin değil, bütün toplumun anayasası olarak kabul edilebilecek bir millet sözleşmesine ihtiyaç olduğu aşikardır. Bu çalışmalarda bütün partilerden iyi niyetli bir yaklaşım içerisinde olmalarını dileriz. Şunu da ifade edeyim, Meclis Başkanı'nın elinde bir anayasa hazırlığı var ve bu anayasa hazırlığını diğer partilere empoze ediyor fikri de külliyen yanlış bir fikirdir. Meclis Başkanı'nın elinde üzerinde konuşulmuş bir madde bile yoktur. Dolayısıyla biz sadece bu sürecin şeffaf ve açık bir şekilde yönetilmesinden kendimizi sorumlu tutuyor ve bu hususta gayret sarf etmeye çalışıyoruz. Tabii bu dönemde meclisimizin yasama e, faaliyetleri içerisinde önemli gördüğümüz hususlardan birisi de yeni bir iş, iş tüzük çalışmasının da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmesi, partilerin uzlaşısıyla da hakikaten parlamenter e, diplomasinin gücünü artıracak, parlamentonun çalışma e, düzenini daha sağlıklı hale getirecek, daha demokratik bir meclis iş tüzüğünün yapılması için daha evvel birkaç vesileyle partilerle görüştüğümüz bu konunun da tekrar gündeme gel- geleceğini tahmin ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, bu raporda ikinci olarak dile getirdiğimiz husus parlamenter diplomasi faaliyetleridir. Bu çerçevede şunu iftiharla söyleyebilirim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi sekizinci yasama döneminin birinci ve ikinci yılında gerçekten fevkalade yoğun, Türkiye'nin girişimci, çok yönlü ve insani dış politikası kurallarına uygun bir parlamenter diplomasi trafiği yürütülmüştür. Bu anlamda uluslararası parlamenter asamblelerin dış ilişkiler faaliyetleri kapsamında bu dönem içerisinde yüz yetmiş yedi heyetler arası görüşme ya da kabul gerçekleştirilmiştir. Yine ihtisas komisyonlarının dış ilişkiler faaliyetleri kapsamında da yüz elli altı heyetler arası görüşme ve kabul gerçekleşmiştir. Ayrıca parlamenter diplomasinin önemli araçlarından birisi olarak gördüğümüz parlamentolar arası dostluk gruplarının da dış ilişkiler kapsamında toplam elli yedi heyetler arası görüşme ve kabulü gerçekleştirdiğini ifade etmek isterim. Yani hem uluslararası parlamenter asamblelerimiz, hem ihtisas komisyonlarımız, hem de bizim dostluk gruplarımız, parlamentomuzun dostluk grupları fevkalade yoğun bir mesai harcayarak muhataplarıyla e, ilişkilerini sürdürmüşlerdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak bendeniz de bu süreçte özellikle bu dönemin, yani önümüzdeki dönemin dış politika bakımından en önemli enstrümanlarından birisi olarak telakki edilen parlamenter diplomasiye de büyük bir önem verdiğimizi ifade etmek isterim. Bu çerçevede bu süre içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak on iki ülkeye resmi ziyarette bulunduk. Bu ziyaretlerden en sonuncusu Rusya Federasyonu'na gerçekleştirdiğimiz, geçen hafta gerçekleştirdiğimiz ziyaretti. Ziyaret gerçekten beklediğimizden de e, olumlu bir şekilde geçti. Çok üst düzey bir planlamayla e, gerçekleştirildi. Rusya Federasyon Konseyi Meclisi'nde, yani Rusya'nın parlamentonun üst kanadı olan e, yerde Rus senatörlerine hitap etme imkanı ve Türkiye'nin bölgesel ve küresel sorunlarını, bakış açılarını paylaşma imkanını bulduk. Ayrıca hem senatörlerle hem Duma'da, Duma Başkanı ile yaptığımız görüşmeler, Dış Politika Akademisi'nde yaptığımız görüşmeler, Rusya Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin tarafından kabul edildiğimiz görüşmeler gerçekten memleketimizin, milletimizin menfaatlerini korumak için en üst düzeyde gerçekleştirdiğimiz faaliyetlerdi.
Bu çerçevede de iki önemli konunun altını çizmek isterim. Bunlardan birincisi, önümüzdeki dönem özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan hızlı bir şekilde çekilmesiyle birlikte dünya politikasında yeni bir sayfanın başlangıcı olmuştur. O da bundan sonra dünyayı hiçbir ülke tek başına yönetebilecek, yönlendirebilecek güce sahip değildir. Bundan sonraki dünya sisteminin en temel özelliği çok taraflılık olacaktır. Bu çok taraflı yeni dünyanın kurulmasında Türkiye sahip olduğu imkanlar ve potansiyeller itibariyle çok büyük bir avantaja sahiptir. Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yönlü çalışmalarını ve ilişkilerini sürdürürken, bizlerin de Türkiye Büyük Millet Meclisi Parlamento heyeti olarak Rusya'da hemen hemen farklı tarafların hepsine dokunabilen çok geniş kapsamlı bir çalışmanın içerisinde olmamız esasıyla, esası itibariyle çok kutuplu dünyada Türkiye'nin potansiyelini, imkanını gösteren önemli bir tesadüftür. Bu çerçevede söyleyeceğim ikinci temel hususta birlikte bütün partilerden temsilcilerle, parlamentodaki arkadaşlarımızla beraber katıldığımız bu toplantı parlamentodaki çok sesliliği yansıtması bakımından da önemliydi ve heyette bulunan arkadaşlarımıza burada bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Fevkalade uyumlu bir şekilde bütün bu dış temaslarımızda olduğu gibi Rusya temasımızda da içeride ne kadar politik farklılıklarımız olursa olsun dışarıda tek sesli bir şekilde milli menfaatlerimizin peşinde olduğumuzu göstermiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak dokuz uluslararası toplantıya bu dönem içerisinde katılma imkanımız oldu. Yine ikisi çevrim içi olmak üzere altı uluslararası konferansa da katılım sağlamış olduk. Yine bu çerçevede hemen hemen her hafta bir ya da birkaç tane dış temsilci Türkiye'ye geliyor, bizleri de ziyaret ediyor. Bu hafta da e, iki önemli konuğu ağırlayacağız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Finlandiya Cumhurbaşkanı'nı ve Kuzey Makedonya Meclis Başkanı'nı. E, bu çerçevede yaptığımız görüşmeleri sadece rakam olarak ifade edebilirim. E, on ikisi Cumhurbaşkanı ve Devlet Başkanı, elli dokuzu Meclis Başkanı, Senato Başkanı olmak üzere toplam yüz altmış bir yüksek düzeyli devlet yetkilisiyle ikili temaslarımızı gerçekleştirdik. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, üçüncü olarak e, söyleyebileceğim husus, temsil, tanıtım ve organizasyonlar bakımından bu süre içerisinde yapılanlardan sadece birkaç tanesini ifade etmek isteyeceğim. Bunlardan birincisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi televizyonuyla ilgili e, bazı önemli gelişmeleri yaşıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, henüz tam manasıyla gerçekleştiremedik ama Meclis T V'yi bir demokrasi platformu haline getirmek, burada farklı e, görüşlerin, seslerin dile getirilmesini temin etmek ve gerçekten aktif seyredilen, meclis oturumlarının dışında da aktif seyredilen bir televizyon kanalı haline getirmek gibi bir niyetimiz var. Bu çerçevede bir takım programlar, yeni programlar yapıldı. Özellikle e, yüz dört yıllık demokrasi yolculuğunda Büyük Millet Meclisi, Mecliste Bir Gün, Anadolu'nun Kadim Meclisleri ve Demokrasinin Yüzleri gibi bir takım programlarla Meclis T V'yi daha çok seyredilir hale getirmiş olduk. Yine bu çerçevede belli Türkiye'nin önemli siyasi olaylarına şahitlik eden eski parlamenterlerimizle nehir söyleşileri yapıldı. Bunların önemli bir kısmı tamamlandı. Bunlar da Meclis T V'de yayınlanacak. Şimdi de şu anda yirmi sekizinci dönemde görev yapan milletvekillerimizle de söyleşiler gerçekleştirerek Meclis T V'yi kuvvetlendireceğiz. Yine bu süre içerisinde on beş Temmuz törenleri gibi geçtiğimiz yıl kutladığımız yüzüncü yıl, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl gibi çok kapsamlı programları idrak ettik. Bu yıl içerisinde özellikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında yapılanlarda mecliste bir ilk oldu. Bunu ifade etmek isterim ki e, kırk bine yakın insan kapılarını açtığımız meclise gelerek meclisi ziyaret etme imkanı oldu. Çocuklara dönük e, çocuk bahçesi ve bilim şenliği kapsamında da her gün e, beş bine yakın genç evladımız meclisi ziyaret etti. Ayrıca biliyorsunuz şu meclisin şeref e, merdivenlerinde e, çok güzel bir orkestrayla yirmi üç Nisan akşamı gecesi e, yaklaşık beş bin kişinin katıldığı yirmi üç Nisan Marşı'nın da İstanbul Milletvekili e, sanatçı Yücel Erzen tarafından e, ve koro tarafından dile getirildiği bir konseri hep birlikte izledik. Tabii bu süre içerisinde maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, yüklenmek durumunda olduğu, bunu maalesef yaşananlar adına söylüyorum, yoksa bundan dolayı söylemiyorum, Gazze'de yaşananlar adına söylüyorum. Gazze diplomasisi bizim en önemli çabalarımızdan birisi olduğu gibi, ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi de e, Gazze halkının yaşadığı soykırıma karşı fevkalade duyarlı bir şekilde çeşitli partnerlerle birlikte etkinlikler düzenledi. Gazze İnsanlığın fa-, e, Felaketi isimli özel rapor burada bu salonda tanıtıldı. Türkiye ve dünya kamuoyuna tanıtıldı. Gazze'de ve Gazze'de Kadın ve Çocuk Olmak fotoğraf sergisi meclisimizde gerçekleştirildi. Ayrıca İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin yetmiş beşinci Yıl dönümünde Gazze'de kadın ve çocuk olmak konulu bir panel gerçekleştirildi. Hiç şüphesiz Gazze diplomasisi bakımından zirve olarak telakki edilecek husus ise on altı Temmuz günü, on beş Temmuz günü, Ağustos günü Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmut Abbas'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelerek yapmış olduğu tarihi konuşmadır. O tarihi konuşma hem Türkiye Büyük Millet Meclisi bakımından önemlidir. Aynı zamanda da Filistin Devleti ve Filistin davası bakımından önemlidir. Mahmut Abbas buradaki konuşmasında sizlerin de çok yakın takip ettiğiniz gibi hem e, Türkiye'de görmüş olduğu hüsnü kabil dolayısıyla hem de ortaya koyduğu konuşması dolayısıyla tarihi bir güne tanıklık etmemize vesile oldu. Bu çerçevede Gazze'de yaşanan bu katliamların, soykırımın başından itibaren çok yakın takipçisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi iki kere grupların ortak imzasıyla yaşananlara karşı çıktı. İki kere de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Başkanlığı'nın göndermiş olduğu tezkere mecliste ittifakla kabul edilmiş oldu. Bu süre içerisinde gerçekleştirilen bazı projeler ve sunulan hizmetleri de kısaca e, anarak e, ben kendi sunumumu bitireceğim. Tabii burada yapılanları tek tek anlatacak değilim ama önemli gördüğümüz bir şey, e, mecliste bina bakımından bir yetersizlik söz konusu. Bu çerçevede göreve gelir gelmez yeni bir kütüphane ve sergi binası yapılabilmesi için avan projeyi gerçekleştirdik. Meclisin dokusuna uygun yeni e, binaların oluşabilmesi için bütün e, proje safhasını bitirdik. Ancak tasarruf tedbirleri dolayısıyla bunu e, bir miktar tehir ettiğimizi ifade etmek isterim. Yine bu süre içerisinde e, belki örnek teşkil edecek e, bir e, olay, e, bir adım atıldı. O da e, işçi alımında tamamıyla noter huzurunda ve kurayla işçi alımının temin edilmesidir. Bugüne kadar e, yüz yirmi beş işçi, e, sürekli işçi kadrosuyla göreve e, alınmıştır. Bir başka önemsediğimiz projemiz enerji e, verimliliğine ilişkin projelerdir. Burada rakamlarla e, zihninizi yormak istemem ama yıllık bir nokta üç gigabyte enerji üretebilmek, elektrik e, üretebilmek hedefiyle güneş enerji sisteminin kurulmasıyla ilgili çalışmalarımız başlatılmış ve mesafe alınmıştır. Ayrıca elektrikli araç kullanımını teşvik etmek amacıyla burada şarj istasyonları e, gerçekleştirilmiştir. E, ve e, ayrıca e, TOGG marka biliyorsunuz meclisteki e, araçlar on dokuz TOGG alınmış, eski araçlar envanterden çıkarılmış ve böylece toplam yirmi elektrikli araca sahip olmuştur.
Yine bu süre içerisinde özellikle uzun yıllardır devam eden Florya'daki e, misafirhane ile ilgili e, adımlar atıldı. E, birinci ve ikinci misafirhane ile restoran binalarının güçlendirilmesi faaliyeti tamamlandı. Ümit ediyoruz ki iki bin yirmi beş yılının yaz döneminin başlangıcında tamamlanarak e, misafirlerimizi bu tesiste ağırlamak mümkün olacaktır. Ayrıca tabii esas Florya tesisinin en önemli kısmı e, Atatürk Köşkü, Deniz Köşkü'dür. O Deniz Köşkü'nün de çok ciddi bir yenilenmeye, e, güçlendirilmeye ihtiyacı var. Onun da ihalesi yapılmış ve TOKİ tarafından e, süratle inşaatına başlanacaktır. Çevre yönetimiyle ilgili olarak fevkalade önemli sonuçlar alındı. E, birkaç tane rakam söyleyeyim. altı yüz on üç bin sekiz yüz yirmi yedi kilowatt e, saat enerji tasarrufu sağlandı. Bu çevre yönetimi sistemi dolayısıyla ve dört bin seksen iki metreküp su tasarrufu sağlandı. Ayrıca yirmi beş bin dokuz yüz doksan sekiz kilogram sera gazının e, doğaya salınımının da önüne geçilmiş oldu. Meclis Hastanesi'nde yeni bazı uzmanlar ve Meclis Hastanesi ile ilgili hizmetlerin kalitesinin artırılması konusunda da önemli adımlar atıldı. Sadece geçtiğimiz yıl iki bin yirmi üç yılında yüz kırk altı bin kişi Meclis Hastanemizden istifade etti. iki bin yirmi dört yılının şu ana kadar Eylül ayı itibariyle de yüz on bin hasta e, bu anlamda ciddi şekilde hastanemizden istifade etti. Mecliste yürüttüğümüz ve bundan sonraki süreçte de önemli bir şekilde yürüteceğimiz e, konuların bir diğeri ise dijital parlamentodur. Artık böyle sayfa sayfa, bugün de bir uygulamasını daha yaptık. Yani bizim sayfa sayfa bunları basmamıza, yayınlamamıza gerek yok. Tutanakları böyle sayfa sayfa yayınlamamıza gerek yok. Bunların hepsi dijital bir şekilde e, e, depolanabilir ve isteyenler buradan e, çıktılarını alarak yararlanabilirler. Bu çerçevede sadece isimlerini söylemek istiyorum. Vekil Bilgi Sistemi Projesi, Sağlık Bilgi Sistemi Projesi, e, Tutanak Bilgi Sistemi Projesi, Kanunlar Kararnameler Bilgi Sistemi Projesi ve Komisyonlar Bilgi Sistemi Projesi e, uygulamaya alınmıştır. Ayrıca arşiv otomasyon, otomasyon sistemi ise bu dönemde yirmi beş milyon sayfa belgenin arşivlenmesini sağlamıştır. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi arşivlerinde bulunan tüm belgeler, İstiklal Mahkemeleri, Meclis-i Mebusan ve Cumhuriyet dönemi dahil olmak üzere tasnif edilerek, güncelleştirilerek sisteme alınması gerçekleşti. Bunlar da şunu çok söylemek isterim. Bütün bunlar da meclisin kendi imkanlarıyla gerçekleşti. Ayrıca son olarak siber güvenlik konusunda da çalışmalarımızı yürüttüğümüzü ifade etmek isterim. Bütün bu çalışmalarda, dijital parlamento kapsamındaki çalışmalarımızda Türkiye Bilim, Bilişim Ödülleri programında Kağıtsız Parlamento projesiyle birincilik ödülünün alınması ise meclisimizi, çalışanlarımızı teşvik etmektedir, motivasyonunu artırmaktadır. Ben çok kısaca bunları sizlerle paylaştım.